Evet, Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. İlk önce kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın diyelim. Şimdi bu Revival var karşımızda. Ee, yüzlüğe çevrilmiş. seksenliği yüzlüğe çevrilmiş. Yüzlü, yüzlük kitlere çıktı biliyorsunuz. Şimdi bunu daha önceden söylemiştim size. Ee, şimdi kullanıcılar seksenliği yüzlüğe çevirince çok başka sorunlarla karşılaşıyorlar. Bunun birincisi işte arka debriyaj, çok çabuk aşınması, ön varyatör kısımları, bagalar ve kayış. Şimdi arkadaşlar bu aletler hep anlattım size, hani elli C C'ye göre tasarlandığı için, yani kırk kırk beş kilometre hıza göre e, tasarlandığı için bunlar, siz bunların devrini arttırdığınızda belki hani iki kat hıza ulaşıyor ve kayışı kopar dedik ya, koparmıyor. Bakın şimdi ne yapıyor göstereyim size, çıkan parçaları gösterdim. Kayışı bildiğiniz arkadaşlar un ufak ediyor bu. Yani paramparça yapıyor. Görüyor musunuz? Bunun da nedeni işte bu debriyaj arkadaşlar, kayışı eziyor, yüksek süratte dayanamıyor. Bakın hala içinde şeyler var. Görüyor musunuz? Bak. Bak çıkan parçaya bak. Burada temizlemesi de çok zor oluyor bizim. Ondan sonra ne yapıyorsun? Hadi tamam. Ne yaptık? Söktük şimdi bunu. Gittik sıfır kayış alacağız. Takacağız. Bir ay kalmadan e, tekrar aynı mevzu. Al filmi başa. Yani elli C C'lerin hani seksenli yüzlüğe çevirdikten sonraki şeyi çok kötü, kötü yani. Ve şu debriyaj arkadaşlar, ki bu debriyajın şu an yedi yüz lira gibi bir satış fiyatı var ha. Yani parçacıların gözü açıldı. Yani dandik bir malzeme yedi yüz lira gibi fiyat istiyorlar. Ve bu da özellikle şu orta kısım arkadaşlar. Ben şunu göstereyim. Bunu mutlaka kontrol ettirtin. Şu orta kısım böyle üzerine basacaksınız bunun ayağınızla. Şu, şurası oynamaya başladığında, tamam mı? Bilin ki taktığınız kayışı beş yüz kilometre sonra, yedi yüz kilometre sonra tekrar koparacaktır. Yani buna çok dikkat edin. Ve bunu alıyorsun, iki bin kilometre, üç bin kilometre gitmiyor, tekrar değiştiriyorsun. Hadi durmadan varyatör değiştiriyorsun, kayış değiştiriyorsun. Artık bunlar ucuz şey değil, bin küsür liraya buluyor. Yani sürekli bu masrafı yapmak ne kadar mantıklı? Aslında bu yeni yasa gelince bu elli C C'lerin artık yani tedavülden kalkacağını düşünüyorum. Yani millet artık bunu almaz çünkü elli C C kullanıcısı bu kayış probleminden, varyatör probleminden bıktı, usandı. Çünkü dediğim gibi kayışları çok ufak. Hani böyle bak buraya da koydum mesela böyle X-Max'lerinki gibi şey gibi böyle bir kayışları yok. Görüyorsunuz. Bunlar tabii çok uzun süreli gidiyor yani diğer sistemden. Bunun kayışı şu. Şu kadarcık bir kayış. Serçe parmağım kalınlığında bir kayışa sahip bunlar. Ondan sonra ne oluyor? Sürekli aynı sorunu yapıyorsunuz. Parçacılara para kazandırıyorsunuz. Çinlilere para kazandırıyorsunuz. Allah'ın Çinlisi sana bunu yedi yüz liraya satıyor. Ve hani sıfır malzeme alıp taktığımda oh rahatladım diye bir şey de yok. Gene iki bin kilometre sonra, üç bin kilometre sonra tekrar aynı mevzuyu tekrar yaşayacaksınız. Ve bu bütün elli C C'ler için böyle. Bu şekilde.
Ya alacaksın elli cc olarak bırakacaksın abi, biraz daha hani uzun gitmesini istiyorsan. Yani ama elli C C'de gitmiyor, görüyorsunuz. Trafikte çok tehlike arz ediyor. seksenlik, şimdi yüzlük kitler moda zaten. yüz, yüz cc yapıyor. Tamam, alet gidiyor ama varyatör kısmı kaldırmıyor arkadaşlar. Ve bunun bir çözümü yok yani, ben size söyleyeyim. Yani bu mesela bizim bir bakkal arkadaşım motoru. Ben buna yüz kez söyledim, değiştir bunu, git Space al, bununla olmaz dedim. Adam hani ayda dört kez beş kez bana geliyor bu sorunlar yüzünden. Paket, pakete uygun bir motor değil yani bu. Bu anca ben dedim ya, kuyumcu motoru, kuyumcu alacak bunu, bankaya gidecek, geri gelecek abi. Bu kadar basit. Evet, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın diyelim. Görüşmek üzere, saygılar.